Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurdun. En büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel.
Beyler kim geliyor? Kim geliyor?
Kim geldi? Kim geldi? Cellat mı geldi?
Cellat mı geliyor?
Cellat benim babam oğlum.
Cellat öldü. Şimdi ne var?
dört beş kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Shipman Pablo. Pablo.
Ay senin karakter gibi. Adam buradan buraya beni duvara sokuyor ya. Duvar çatladı a**ına koyayım.
Ben şimdi kapatırım onu. Ben şimdi kapatırım o çatlağı. Gülüm, gülüm sen de.
Beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bugün bugün midde velkoz oynuyoruz. Allah'a emanet skill'ler atacağız. Bakalım ne olacak.
Atıyordum taca giderim.
Karşı a, a ne? Lan bu benim çarım girdiğim. Lan.
Kimsin oğlum sen?
Oğlum bu çarla ben oynamıyor muydum?
Al sana hack moruk ya.
Bir dakika. Aa benim çarlarımdan bir tanesi bu.
Ne oluyor lan?
Ananı satayım. Neyse dur.
Kurtuldum.
Adamsın lan. Lan Şaru. Karşıdakinin niçka bak.
Ne bak sen oğlum?
Ha siktir, böyle bir şey olamaz beyler.
Kamera şakası mı?
Lan Qiyana. Ben o gün.
Hangi gün?
Nazı. Riot banlayacak bize.
Adli işlemler başlatıldı.
İstesek denk gelmez biliyor musun bu? Dereceli bir de.
Senin şans.
Riot bizi banlama Riot. <laughs> Güzel güzel. Neyse adamla fantezi yapacağız.
Sen nasıl arkadaşsın lan?
Sinsi atak.
An ana satayım. Lan oğlum şş.
Ayıp denen bir şey var. Bir sakin olun da iki muhabbet edelim be kardeşim ya. Neyse. S**tir et.
Videoyu söylerim diyor. Yok normal oyna sen.
İşte adam gibi adamlık. Gel buraya gel, gel buraya gel, gel.
Oğlum kötü oynadım ya.
Oturmuş çekirdek yiyor a**ına koyayım.
Action var mı beyler, döneceğim, para bitti. Geldim. Aha vallahi olay var. İbne niye çalıyorsun?
Çeker bunu.
Daha skillim var, düz vuruşum neydi o adam ya?
Kapat lan bilgisayarı.
Vallahi gitmişti. Bak Qiyana. Qiyana'ya çöküyoruz şimdi. Hadi bakalım adam beş level. Yürü oğlum. Yürü oğlum. Bu adam çok uçacak kaçacak değil mi?
Lan oğlum geç şuraya. Ne koyarım sen ne?
Aslanım sakin ol. Zıplattım kardeşim.
Ay canım benim senin var ya.
Çakal lan çol çakal. Helal lan çakal. Çakal şaru.
Bak ya.
Bak ya, artık çıldıracağım oyundan.
Şimdi onun dışında arkadaşlar dünkü videoya gerçekten bu arada harbiden sağlam like gelmiş. Çok teşekkür ediyorum.
Niye amolu?
Tekrardan aynı özeni gösterirsek Demek ki altılabiliyormuş.
beğenir de beğenmezler de.
Montajlara biraz daha ağırlık vereceğim. Zaten elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Bunun farkındasınız.
Elinize vereyim.
Türkiye'de dünyada tek on beş bin like gelin ve bir kontrol ederseniz abone misiniz değil misiniz?
Okay, let's go.
Artist. Sen bu çarın gücünü biliyor musun oğlum? Aa dur lan, sadece F F vermemesini isteyeyim. Qiyana ne olursa olsun F F verme. <laughs> Bunu ya bunu, bunu istiyorum senden sadece bir iyilik.
Sen kendini benden üstün mü görüyorsun lan? Amcık.
Kola içiyorum.
Kola. Kola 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 kola.
Zing.
O ne nervediniz
Hop yer miyim lan ben? Hop orada biri var, orada biri var. Farkındayım, far arkındayım.
Kaç kenara. Bir tabut sipariş ettik. Uğraştırma beni şimdi.
Yapıştır Abuzüttin.
Abuzittin kıllı bacak. Abuzittin kıllı bacak kıl kıl.
Hop. Haydi canım sen de. İyi iyi kapışıyoruz da bir şey çıkmıyor be.
Anamın ruhunu ortaya koyuyorum.
Helal lan sana. Oy.
Al ulan motivasyon. Yapma lan ajitasyon.
Kıyamam lan çana. Gerçi doğru diyor. Öldürdük adamı, üstünü öldü. Gold versin adam. Şimdi buradan bayağı bir plate aldım. Hatta şunu zorlarsam kesebilirim.
Limitleri zorlamayalım.
Let's go.
Oğlum.
Sakin ol lan.
Ha? Sakin ol lan.
Sakin olacağım. Kızıyorum ancak kızıyorum. Boş beleş kızıyorum. Ver elime bir bıçak.
Kritik hamle.
Aynen kardeşim, Aras kargo aç kapıyı.
Allah.
Bak sana karate yaparım ben çocuk.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Oba.
Hadi evin aslan parçası geliyorum.
Bunu keseriz lan.
İşte kardeşim. Ben öldüm sanki. İçime girecek oğlum adam.
İçimde gezdir. La oğlum sen kavat mısın? Top.
Aha olay bu. Baba aktık ya. Bir şey diyeyim mi? Top lane'imiz geberiyor. Bot lane'imiz geberiyor. Biz kastık şu an. Çok deli bir oyuna yine karşınızdayım. Hadi bakalım neler gelecek daha başımıza. iki K param var. Baba ne alalım biliyor musun? Ayakkabı çekeyim ben, sızmız bir şeyler derken yürürüz o şekilde. Aa Velkoz T P at demiş. Nereye atayım? Baba nereye atayım? Aa bizim adam gitmiş bota. Baba geliyorum. T P yok lan. Nereye geliyorum? T P mi var? İbne niye kandırıyorsun beni? Oğlum botta kaç kişisiniz lan şiş? Anan arvadını. Saklanıyorum. Bekleyin, her şeyin bir yolu var. Holy crap. Holy crap. Adam ne olduğunu anlamadı. Devam ediyoruz. Allah, sen ne yapıyorsun? Siz ne yapıyorsunuz? Şşş. Herkes sıkıntı yapmasın. Ogün Demirci is coming. Ogün Demirci is coming. Hadi be. Hadi be, sen de içine girdi. Yap bir şey yap, bir şey yap. Zınk üç. Hel ananı satayım. dört gelmiş lan. Aaaa! İbnenin çocuğu. Niye öyle şey yapıyorsun ya? Aslanım sen hayırdır, bir cesaret gelmiş. Ananı satayım. Baba sana hiç ulti atmadan öldürmek istiyorum. Vallahi de öldürdüm, billahi de öldürdüm. Baba pompa ke. Baba action var botta ke. Geldim aslan parçası. Geldim. Bu gitti. Kaldı bir. Kaldı iki buçuk. Ya sen nasıl bir şeysin ya?
Ye ye. Ben oğlum boğazıda kalsın.
Allah şu karakterini öf getirmeye Riot'un ben hala ben hiçbir şey demiyorum ya. Beyler kim geliyor? Kim geliyor?
Kim geldi? Kim geldi? Cellat mı geldi?
Cellat mı geliyor?
Cellat benim babam oğlum.
Cellat öldü. Şimdi ne var?
dört beş kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Şıknım Pablo. Pablo.
Ay senin karakter gibi. Adam buradan buraya beni duvara sokuyor ya. Duvar çatladı a**ına koyayım.
Ben şimdi kapatırım onu. Ben şimdi kapatırım o çatlağı. Gülüm, gülüm sen de.
Şimdi akıllardaki soru, bu adam gerçi A P kasmıyor. A D kasmış ya, büyü direnci nüfuzu kasmıyor. Tüm tuşlara rastgele bastım az önce. Şimdi ben bu adamı keserim, bizimkiler vuramaz, ben keserim. Geldim arkadaşlar, cellat geldi. Cellat. Cellat mı geldi? Bu adam çıkacak, biz kesebileceğiz mi bu adamı şimdi? Akıllardaki soru işareti. Zamanlama mükemmel. Zamanlama mükemmel. Ananı satayım be. Cellat mı geldi? Cellat.
Oğlum seni yere sokarım seni. Çık lan dışarı. Nereye gitti amına?
Adam modemi söktü götürüyor.
Lan no. Wish. Alo. Dalga mı geçiyorsun canım? Erkek erkek ya. Nereye gitti lan o? Yeter kardeş bak. Beni beni uğraştırıyorsun, yeter bu kadar. Sen geldin. Geldi. Eee, kör müsün? Sen geldin. Ne oldu lan, nereye kaçıyorsun aslanım? Bulamadım mı? Ananı s**eyim. <laughs> Yuh sen şaka yaparsın. Sen mi geldin? Geldin mi? Ha, herkes haddini bilecek. Şimdi arkadaşlar ben götüm kalktı. Bunu alacağım. Ne oluyor? O ne öyle? Şşş. Aa, aa, aa. Arkamda sinsi lan, skill attım. Skillim nereye gitti ona? <laughs> Yavaşla bakayım sen bir. <laughs> En sondaki gülüşüme gülüş bu. Zing aslanım oba devine. Oo, Nicolas Cage geldi. Ananı satayım. Allah'tan duvar yok arkamızda. Ben ben neredeyim lan ha? Kendimi kaybettim. Yapıştır. Adamsınız be. Takım gibi takım be. <laughs> Geldim kardeşim, bastım Fener'ine. Fenerbahçe ne alaka lan? Ananı. Astikom. Aha öldürdüm. Güzel. Hop burada bir şey var. Bu sefer bu sefer olmayacak o. Allah. Astikom. Oo, bayağı vurdum oraya. Süper oldu bu. Süper oldu bu olay. Sen sen hayırdır lan? Aa, zın sen bunu zın, bu da bunu dan zın. Aa. Hop bay bay. Şu baronu alak moruk, baron alak baron. Gelin gelin gelin. Vur baba barona vur. Oğlum iki kişi biz karar vermişiz. Sen ne ping atıyorsun?
Hadi biri mal. Hadi ikisi de mal. La oğlum üçünüz de mi malsınız lan?
Yahu sizin bunların tipine sokayım ben bunlar. Harbi bunlar tipsiz pezevenkler. Gelmiyorlar, öldük öldük. İnşallah ölürüz burada. Çarpım var mı lan? Çarp at lan. Ha. Ne oldu ibne? Siz gelmiyordunuz. Ha? Ben biz gelmeyince mi sıkıntı? İbne orada saklanıyor ha.
Oğlum bak sana bir korun buradan. <laughs> Bir de Intel. Aaaa! Lan bozuldu bozuldu. Lan kötü oynadım ya. Yanlış oldu ya, elim çalıştı ya. Seni Taha Duymaz'ın tavaları gibi yamulturum bak Qiyana. Orada seni yakalamayayım. Gel buraya. Zın. Ananı s**eyim orada. <laughs> Sana atlamıştım lan. Çok güzel tuttun adamım. Geberttik, içeride geberttik. Bunlar oğlum bunlar öldür öldür bitmiyor lan. Bir ona vuruyorum. Bir buna vuruyorum. Öldür öldür bitmiyor. Bu nasıl olacak bunlar? Zın. Oğlum bitseniz lan. Bitsene lan. Aha öldü o da orada. Ana, çok güzel be. İndirebiliyorsan indir. Ananı s**eyim yok oldu. Oho. Nereye gitti lan o? Aa, bulana beş bin dolar. Şimdi arkadaşlar son itemi alıyoruz. Bir de Zhonya çekiyorum. Bir tane daha iksir. Full artı fullüm. Bak bak bak, botta action var. Yine burada bir olay çıkacak. Bak buraya saklanıyorum. Hop. Oğlum sen nasıl ya? Nasıl nasıl? Böyle bir şey nasıl olabilir? Vurun bir ananı satayım. Vur bir tane daha. Süpersin sen. Orada bir şeyler kovalanıyor. Ana dur lan, çekil çekil. Tıkamış burayı, geçemedim. Ay maşallah. Kardeşim sen bir yok oldun sanki. L S S T P. <laughs> Önüne flash atıyorum. Bak şimdi. Şu an şeye bakıyor beyler. Al alışveriş yapıyor. Hadi canım sen de. Bak şimdi burada yaptığım salaklık neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Adam zaten düz vuracak sana. Bırak vursun. Vurabiliyorsa vursun. Skill atınca Zhonya bas. Salak. Akıyım adam yalandan roket atıyor. Var mı böyle bir şey? <laughs> Harbi hiç o yönde bakmamıştım. Şimdi ilk defa dikkatimi çekti. Anam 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 hop. Lan adam arkamda. Şş, yardım. Yardım. Yardım, ham yapacak beni. Hamutlayacak beni. Beni am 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 tabu gümüşten. Ana kim Ezreal Majay ruh yerinden. Gel buraya. Hadi canım sen de. Ya bu salak. Bu harbi salak. Zaya. Seni çağırıyorum. Neden gelmiyorsun? Tek başına midde mı var? Ama o yok oldu, o yok oldu. Onu haritadan sildim. Sen niye bana geliyorsun? Ne var bende? Vay ananı senin. İlan için alması güzel oldu biliyor musun? Vallahi. Vay ananı koyayım, var mı böyle bir şey ya?
Şimdi beyler önümüzde iki seçenek var. Base'e ışından atabilirim. Şu adamı keseceğiz zaten. Işından atsam nereye atarım? Aa, oğlum öldürseniz lan şu adamı artık. Hadi hadi yok edin yok edin. Adam gitti. Adam bence Urgot keser onu ya. O işlemiyor kanka içeri. İşliyor mu? Hiçbir fikrim yok. Kesemedi. Ejder var. Baron var. Ejder'e gideceğiz. Ejder ejder. <laughs> Can geldi mi diye soruyor. Bence gelmedi. Hadi oğlum şu oyunu maçı kazanalım be. Baba birini yakalayıp yok etmemiz lazım. O şekilde bir şey olabilir. Sinsi atak yapıyoruz şu an. Karşı ormanda dolaşıyoruz. Flash'ım da yok. Gel gel, çok gitme çok gitme çok gitme. Çok güzel. Ananı. Tamam, çok güzel çok güzel. Hallettik. Ha şu şişko gelmesin bana, onun dışında bir sıkıntımız yok. Şişko'nun gelmemesi lazım bana. Vay ananı senin ultini. Şunu indirin ya. Vay arkadaş bıktım ben ya. Aa canlı çıktım lan. Vallahi canlı çıktım lan. Süper. Abi bu nasıl fight? Bu nasıl fight? Gözünüzü seveyim. <laughs> Haha fight'a bak. Hadi hadi Urgot. Ya Jarvan. Neyse iyi oyalıyor da. Bak. Salak çocuk, salak çocuk. Bizim bizim A D carry'e bak ya. Bu, bu senin gibi çarın vallahi billahi hiçbir şey demiyorum ben ya. Beyler, çok güzel bir yerden geliyorum. Çok güzel bir yerden ışınla. Anam anam harbi tek yedin. Oğlum bırak beni bırak. Ne oldu tek yedin? Ha? Harbi diyorum oğlum ne güçlüymüş lan. O adamı tek atabiliyorsak tamam. Bundan sonra her önüme göre açacağım ben ultiyi. Şimdi tutuş flash'ım da var. Arkandayım hayatım. Şu adamı, şu adamı, şu adamı, şu adamı. Hedef bu Tayfun, hedef bu. Yapıştır. Aha öldü. Şuraya bir yoktan Q attım. Hasar vurdu. Mükemmel hasar vurdu. Şurada biri vardı. Öldü mü? Ne oldu anasını satayım? Tek hedef kaldı Ezreal. Hadi oğlum. Helal lan sana. Helal lan sana. Geliyor o da geliyor geliyor. Kim geliyor? Ananı satayım. Boss geliyor boss.
Çok güzel be. Helal kızlar. Elinize kolunuza sağlık. otuz bir kill. Yine şeref kill ile bitiriyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şu an tam ekrandan çıkarken like atıp abone olursanız çok güzel olur. Bu ne yapıyor lan? Rapçi pezevenk hareket. Ha, sevmemeymiş. Çaktık diyor bak. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz. Öptüm. Bay bay. Bir beğenin lan.